Arkadaşlar herkese günaydın. Son bir durum gelişme videosu atalım dedik. Dişin ağzı dolu. Yani bu dişi ufak. İlk mi ikinci, hatta geçen bu değildi ama ilk alışı üç dört gün oldu, hala bırakmıyor. Yumurtalı helal olsun yani, ilk anneli ama yumurtayı bırakmıyor. dört gün falan oldu. Bırakmıyor sabırla. Çünkü küçük, hani bıraksın diyorum, yerim de yok zaten. Ama bırakmıyor. Bırakmasın bakalım ne kadar daha dayanacak. Erkek fena, beyaz erkek. Kafa yapısı da güzel oluyor yavaş yavaş. Ama hiçbir zaman maviler kadar koca kafalı olmayacak. Çünkü bunların ırkı daha ben göremedim öyle koca kafalı. Türkiye'de birkaç tane var. Adam çok güzel bir ırk yakalamış. Normal bir kafa yapısı çıkarıyorlar. Güzel de oluyor, beyaza yakışıyor. Ama ben bu biraz daha güzel olur. Üzerine koyar kafasını, görürsünüz. Şu küçük erkekler zaten efsane. Gördüğünüz gibi kafa yapıları ortada. Frado Stone kayalar çok yakıştı. Ee, orijinal bir kaya gibi duruyor resmen. Tabi bizimkiler denk durmadığı için üzerine sürekli kum falan attıkları için e, şu an gözükmüyor ayrıntıları. Yoksa çok güzel bir şeyler var. Çizgiler, çataklar falan, girinti, çıkıntılı. Büyük bir akvaryumda çok güzel durur. Amazonumuz güzel. Bayağı büyüdü. Ama arada yapraklarda solmalar oluyor. Kararmalar oluyor. Sonra tekrar sararıyor, ölüyor, tekrar e, çıkıyor. O da şu sebepten olduğunu da düşünüyorum. Yani ışığı fazla açmıyorum ben. İşe gidiyorum, geliyorum. Bazen bir iki gün hiç açmıyorum. E, su ısısı geçen otuz dereceydi İzmir'de. Şimdi yirmi sekiz. Daha yani yaz başlamadı bile neredeyse burada. Yazın tahminen otuz geçecek. E, bitki için de zararlı tabii bu. Bakın bir tane sarı kök şey oldu, dibine çökmüş. Ama genel itibariyle iyi. Yani hiç ışık aç, ışık görmemesine rağmen çok iyi e, Amazon. Demek ki dayanıklı bir bitki zaten. Güzel olacağını düşünüyorum Amazon'un da. Çünkü rengi çok güzel, koyu yeşil. Şimdi videoda belki sarı çıkar üzerindeki ışıktan dolayı da bildiğiniz koyu yeşil yaprakları falan. Şöyle hoş yani. Yani ışıksız, zahmetsiz, kumsuz. Hatta kuma dikmesem bile akvaryumda var. Bir senedir kumun üzerinde duruyor. Gene dolu şey açmış. Çok güzel bir bitki öyle. Yüksek Elektrik paraları ya da yüksek fiyatlı lambalar, ışıklar almam. Ama içinde yeşillik olsun diyorsanız Amazon'u ve Anubias'ı öneririm. Anubias biraz geç büyüyen bir bitki. Amazon gibi değil. Ama o da güzel bir görüntü veriyor. O da ışığı az istiyor. Ya bırak şu ağzındakini, bırak ya. Yeter ya. Daha küçücüksün, bırak. Zaten akvaryum ufacık. Nasıl tutabiliyorsun? Erkeğin baskısı zaten var. Bırak da ileride zaten tutarsın arkadaş. <laughs> Yok, bırakmıyor ısrarla. Maşallah ya. Arkadaşlar böyle. Şimdi ben Ankara'ya gideceğim. Üretimhaneye Yunus. Oradan size güzel bir video açacağım. Koca kafa yunusları, koca kafa. Göremeyece-, Türkiye'de göremeyeceğiniz yunusları size göstereceğim. Ufak bir video hazırlayacağım. Oradan da kendime, kendime Şampiyonlar Ligi alıp geleceğim. Fazla değil. Çünkü yerim küçük, üç dört tane alıp geleceğim. Ve onlarla yola devam edeceğim. Bunlardan bazılarını çıkaracağım. Hoşuma git türleri, hoşuma gitmediğim türler var. Mesela bu dişi. Bunu elden çıkaracağım. Diğer üçü zaten çok güzel. Bu beyazı da çok şey bir beyaz değil ama kafa yapısı gitgide olmaya başladı. Hoşuma gitmeye başladı. Bir beyaz değişiklik olur. Belki kafayı biraz uzatabilirsem. Çünkü ben tamamen yüzde yetmiş, yüzde seksen proteinli bir yemle besliyorum bunları. Beyaz aldı gitti kafası. İlk video, videolar izlerseniz hiçbir şey yoktu. Hatta elden çıkarayım diye düşünüyordum. Çünkü beyazın ırkını bilmiyorum. Yani yapıp yapamayacağını da bilmiyorum beyazın. Beyazların ırkı çok farklı. Hangi genden geldi? Bu sağlam bir gen. Ee, üretimhaneden aldım ben bunu. Ama işte dediğim gibi orada da anaları bile çok iyi değil orada. Yani çok, bunlar bir de çok büyük oluyor. Yani yirmi beş santim rahat geçiyor bu beyazlar, görürsünüz. Aşırı büyük bir balık bunların ırkı. Ama kafa derseniz böyle yani mavi gibi olmuyor kesinlikle. Ha, üzerinde bir kafa oluyor. Çok da şekilli oluyor. Yuvarlak da oluyor. Benimki belki o kadar olur olmaz bilemem şu an. Çünkü gidişat iyi ama üzerine atmadı. Öne doğru atıyor. Bu tahminen üzerine bir çıkıntı yapar. Orada bırakır topluca. Benim eski Şirin Baba'yı biliyorsunuz. Öyle, öyle falan olmuyor hiçbir şekilde beyaz. Ama olanları var. Yok değil. Ama hala ırkını tutturamamışlar. Yavruları öyle çıkmıyor. Bu mesela o ırktan, ana babası da fena değil. Ama hiçbir zaman öbür bizim maviler gibi değil. Yine de öyle koca kafalı olmuyor. Ama denk getireceğim. Onu da denk getireceğim. Kocaman iki tane beyaz koyacağım buraya. Maviler zaten fena olacak. Yani dört beş balık yapayım diyorum. Öyle çok kalabalık değil. Bu akvaryumu da tez zamanda hemen göndereceğim Ankara'ya. Orada bir metrelik var. yüz kırk elli idi herhalde. Yeter o dört beş balığa. Onu getirip kuracağım ama işte taşınma problemi var. Seneye gidiyorum. yüzde yüz gidiyorum seneye. Nereye olacağı belli değil. O yüzden bu akvaryumla idare etmek zorundayım. Ee, Ee, bakalım yani bir sene daha idare edebilsem, idare edebilsem. Bunlar da çok çabuk büyüyen balıklar aslında. Yani bir yaşına gelene kadar hiç büyümüyor. Bir yaşından sonra bir anda büyümeye başlıyorlar bunlar. Yunuslar. Bir yaşına kadar hiç töbe büyüme, büyütemezsin. Yani bakıyorsun bakıyorsun aynı boy. Bakıyorsun bakıyorsun aynı boy balık. Ondan sonra bir anda bayağı iri olmaya başlıyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar, son durumumuz bu. Akvaryum şekli çok güzel oldu. Fena olmadı. Tabi biz J B L Manado'yu sözde bitkinin altına serdik ama Yunus ciklet akvaryumunda kesinlikle böyle bir şey olmuyor. Anasını satıyorlar. Bitkilerin dibini bile oyuyorlar. Onun için siz siz olun. Ciklet, ciklet akvaryumunda bitki beslemeyi zor. Bir kez daha düşünün. Ha ben illa yeşillik olsun seviyorum diyorsanız da ya bir saksı içine ya da başka korunaklı bir şey içine dikin ki e, parçalamasınlar kökte şeylerini, kumlarını alıp bitki havaya çıkmasın. Böyle bir şey yapmanız gerekiyor. Yoksa hiç kazar, biliyorsunuz ciklet kumla oynar sürekli. Çok da sever. Onun için şu erkeği görüyorsunuz. Çok güzel geni var. Bundan üç tane aldım. Üçü de erkek. Geni güzel olsun sorun değil. Yani ben seviyorum e, şeyi, kafa olsun ki ırk önemli değil. Ben yavru alma gibi bir sorunum da yok. İleride belki saf yavru al, alabilirsem sade buruktan onlarla idare ederim ama normalde şu an yavru alma gibi kesinlikle bir şey istemiyorum. Ama ısrarla veriyorlar. Şimdi yirmi günde yokum bu arada. Bakayım ne olacak bu balık. Yani yirmi günde yokum. Bilmiyorum. Durumlar bu. Genel durumlar. Şuraya bir hava koydum. Bunu da açacağım. Normalde bu yoktu. Üstten şey geliyordu. E, filtre. Dış filtre şeyi geliyordu. Bunu açıyorum arada sırada hava gelsin. Dış filtreninki hava sıcak olduğu için yetersiz kalıyor. Hala erkek çiftleşme çabasında arkadaş. Durumlar bu arkadaşlar. Fazla uzun tutmayayım. Takipte kalın. Ee, Ankara'nın en büyük üretimhanesine gireceğim. Oradan Şampiyonlar Ligi göstereceğim size. Dehşet Parklar. Geçen sene de göstermiştim. Bu sene üzerine koymuştur kesin. Üretimhaneyi tanıtacağım. Balıklar göstereceğim. Ee, fazla değil. üç beş gün içinde olacak bu video. Ee, onun için şöyle kısa bir video atayım dedim şimdi. Akvaryumun genel durumunu da çektim. Ee, tekrar görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.